Herkese selamlar gençler. Ben Tahir Yıldırım. Bugün sizlerle beraber eşitsizlik konusuna dair güzel bir soru çözümü yapacağız. Sorumuza geçmeden önce M Y Mat kanalının sahibi Hamit hocama bu soruyu armağan ediyorum. Beşinci sorunun çözümüne geçelim. Eşitsizlik sistemin çözüm aralığı eksi bir beş kapalı aralığında ve iki kökünü çıkarmış. Olduğuna göre iki b artı d bölü a oranı kaçtır diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözebilmemiz için b, d, a bunları hepsini birbiri cinsinden bulup daha sonra yerlerine yazmamız isteniyor. Şimdi arkadaşlar bize kökleri vermiş aslında. Eksi bir, beş, iki. Burada baktığımızda iki tane kökümüz var ilk denklemde. Birbirinden farklı. Yani o halde eksi bir ve beş olmalı. İkinci köke baktığımızda ikinci denklemimizde bir tane çift katlı kök var ve bu da kullanmadığımız iki değeridir. Yani x iki değeri iki olmakta. Şimdi arkadaşlar bunu sağlayabilmesi için içerisi büyük eşittir sıfır olmalı. Yani buralar artı, köke gelmiş işaret değişmiş, öncesi eksi. Burada aynı şekilde köke gelmiş işaret değişir, eksi. Ve bize büyük eşittir sıfır dediği için buralar taranıyordu. İkinci denkleme baktığımızda öncelikle burada a'nın sıfırdan küçük olduğunu görüyoruz. A'mız x karenin önündeki katsayı değeriydi. Bu şekilde işarete bakıyorduk. İkinci denklemde aynı şekilde x karenin önünde a değeri var. Yani eksiyle başlıyoruz. Eksiyle devam ediyoruz. Çift katlı kök var. İşaret değişmez. Eksi, eksi. Ve bizden de zaten küçüktür sıfır olan alanlar istiyordu. Yani her yeri tarıyoruz. Her ikisini de sağlayan bölgeler şu şekilde arkadaşlar. Birinci ikisinde artıları taradık. İkincisinde eksileri. Her ikisinde taradığımız şuralar. Tabi burada iki dahil olmadığı için çıkarıyoruz. Yani burayı sağlıyor. Eksi bir ile beş kapalı aralığında ikiyi çıkarmış. Şimdi arkadaşlar kökleri bulduk. İkinci dereceden denklemlerde kökler toplamı ve kökler çarpımını kullanmamız lazım. İlk denkleme baktığımızda kökler toplamı eksi b bölü a'dır. Eksi b bölü a kökleri ise eksi bir ve beştir. beş ile biri çıkardığımızda dört yapar. Yani eksi b bölü a eşittir dört. A'yı karşı attığımızda b değerimiz eksi dört a olarak bulunur. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde kökler çarpımı bulalım. Kökler çarpımı neydi? x bir çarpı x iki eşittir c bölü a. Yani c bölü a eşittir eksi beş. Şimdi arkadaşlar a'yı karşıya atalım. C değerimiz eksi beş tane a olarak bulunur. Şimdi C'yi A cinsinden bulduk. B'yi de A cinsinden bulduk. Bizden istenen ne kaldı? D değeri var. E'ye ihtiyaç yok. O halde ikinci dereceden denklemlerden ikincisinden kökler toplamını kullanalım. Yani kökler toplamı eksi B bölü A'ydı. Buradaki B değerimiz D'dir. Yani eksi D bölü A Eşittir kökler toplamı. Kökleri neydi? iki ve iki. Yani çift katlı köktü. iki ile ikiyi topladığımızda dört yapar. A'yı aynı şekilde karşıya atalım. D değeri eksi dört A olarak bulunur. Şimdi arkadaşlar istenilen kısım iki B artı D bölü A. B değerimiz eksi dört A. iki B değerimiz eksi sekiz A yapar. Artı D değerimiz eksi dört A bölü A. Payda eksi on iki A gelir. Payda da A. Yani eksi on iki A bölü A cevabımız eksi on iki olur arkadaşlar. Cevabımız eksi on iki. Yani şıklara baktığımızda cevabımız Adana. Anlamadığınız kısmı lütfen yorumlarda belirtin gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.